Arkadaşlar Siren Head şu anda elektrik direğinin üstünde. Abi kocaman değil mi? Şuna bakın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Siren Head TikTok videolarını izleyeceğiz. Bir önceki attığım Siren Head TikTok videolarında tamı tamına altı yüz elli bin kişi izlemiş ve ben de bunun ikinci serisini çekiyorum. Ve bu videoyu sizlerden tamı tamına on bin like bekliyorum. İlk seriye on altı bin like gelmiş. Şimdiki ikinci seriye ise on bin like bekliyorum arkadaşlar. Ve yeni bir Instagram hesabı açtım. Altta çıktığı gibi Burak Memiş sıfır yedi. Instagram hesabımı takip eden herkesi geri takip edeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında linki var veya Instagram aratarak da bulabilirsiniz. Şöyle Burak Memiş sıfır yedi arkadaşlar. Lütfen Instagram hesabımı takip edin. Bu arada yorumları Siren Head yazanları kalp atacağım arkadaşlar. Ve bir an önce dört yüz bin abone olmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden kanalımı sağda solda bir yerlerde gördüyseniz mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ailemize katılın. Eğer sen de bir Burak Memiş ailesi üyesi olmak istiyorsan mutlaka kanala abone ol arkadaşlar. Ya sizi seviyorum arkadaşlar ya. O zaman sizi daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık. Bakalım nasıl videoymuş hep birlikte göreceğiz.
Otherwise, Siren Head comes to your house.
Evet, şu anda siren sesleri geliyor ve dağın başında Siren Head'i görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Siren Head'in orada ne işi var? Şuna bakar mısınız ya? Çok da garip değil mi ya? Abi yuh. Kocaman değil mi ya? Oha. Oradan nasıl gördünüz siren kafayı ya? Ya sen oradan nasıl gördün siren kafayı? Harbiden çok garip. Ay. Lan çok garip gözükmüyor mu ya? Bir an böyle midem bulandı arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Siren Head'in heykeli mi bu? Abi ıy. Böyle kemikleri falan sayılıyor arkadaşlar. Böyle çok değişik görünüyor ya. Bak şimdi ise bir siren sesleri geliyor. Bu Siren Head'in sesi olmalı bakın. Dikkatli dinle, dinlerseniz anlarsınız. Oğlum çok garip bir yol değil mi orası ya? Şu ormana bakın. Ya öyle bir yere gitmek isterdim gerçekten. Bak bak. Çok çok eski bir yerden gidiyor adam şu anda. Şuna bakar mısınız? Ve Siren Head'i mi görecek acaba? Çok merak ediyorum. Siren Head nereden çıkacak acaba lan?
Oh my god, I see Siren Head again on camera, and I see Lighted also as well.
Oha. Siren Head ve karşısında Light Head var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o Light Head nasıl uçtu bir anda?
But Lighted is jumping.
Yok artık. Evet şimdi ise arkadaşlar evin arkasında Siren Head görünüyor ve Karton Cat de var orada. Karton Cat'in ne işi var? Sen Karton Cat'sin, kendine gel. Abi yuh. Siren Head'e bir yumruk attı, Siren Head uçtu lan. Bak bu adam da Siren Head'den kaçıyor arkadaşlar. Hatta çocuklarla birlikte kaçıyorlar. Oha. Vay canına. Oğlum kocaman da Siren Head. Oo bak bu Siren Head'in yürüyüşü çok değişik arkadaşlar. Bir de ayaklarına bakar mısınız? Ayakları böyle dik. Hani bizim ayağımız gibi değil. Hani sadece ayağı böyle dik yani, anladınız mı? Şuna baksanıza. Çok garip ya.
Pakken zeker of niet?
Aa arkasında ayı vardı bu arada. Ayının ne işi var orada ya? Siren Head ayı yer. Evet arkadaşlar şimdi ise binaların arkasında Siren Head görünüyor. Yuh ya, Siren Head'e bak kocaman ya.
Bak bak. Oğlum bu Siren Head niye hep dağın başında çıkıyor?
Okay guys, I'm walking outside in this park I see Siren Head again.
Bak bak ayaklarına bakar mısınız arkadaşlar? Ayakları böyle nasıl diyeyim şey gibi, kanca gibi değil mi?
I'm behind.
Dümdüz böyle. O nasıl yürüyor öyle ya?
I see there's something.
Çok garip ya. Oğlum ne oluyor? Kameraya yumruk. Ay. La kameraya vuruyorlar lan.
Oh my god.
<laughs> Çok garip ya. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir an önce dört yüz bin abone olmak istiyorum. Hepiniz canlısınız. Evet arkadaşlar şimdi ise Siren Head ne yapıyor? Dans ediyor. Woo! Siren Head niye dans ediyorsun? Hadi dans et bakalım.
So guys, I'm walking outside right now and this is freaking insane. So I see the siren head again. He is dancing in the middle of this field.
Oha. Siren Head ne yapıyorsun sen öyle ya?
Ik zie Siren Head hier in de verte staan, mensen. What the heck staat hij daar?
Evet şimdi ise oğlum bu Siren Head ne biçim lan böyle adam gibi koşuyor böyle değil mi? Oha. Arkadaşlar bu Siren Head TikTok videoları çok garip ya. Siz Siren Head TikTok videolarını seviyor musunuz arkadaşlar? Ben çok seviyorum bunları izlemeyi ya. İzlerken keyif alıyorum. Çok seviyorum, çok çok çok. <laughs> Bu arada arkadaşlar saçlarımı biraz uzattım. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara saçlarım hakkında görüşlerinizi yazar mısınız? Ee, biz videoyu unuttuk ya. Videoyu da izleyelim. Bak bak Siren Head sesleri hiç susmuyor arkadaşlar. Bakın her yerden siren sesi geliyor. Abi yu o siren kafa mı? Sen onu bunu bırak.
Oh my god, the siren head is looking
Oğlum nasıl gördün oradan? Moruk sen nasıl gördün?
Everyone is taking pictures of the siren head.
Bak bak Siren Head.
No, not the dance, siren head.
Siren Head ne yapıyorsun orada? Oğlum o ne lan öyle?
Crap.
Why? Oha. Oğlum o kırmızı küre gibi bir şey vardı yerde. Siren Head'i gördüm de orada ama oğlum ne oluyor orada? Lan? Siren Head adamı ısırdı galiba. Isırma sesleri geldi. Bak siren sesleri geliyor. Siren kafa da hep böyle tenha yerlere geliyor arkadaşlar ya. Lan adamın kafasına lace düştü. Evet şimdi ise ormanda Siren Head'i gördü. Ananı satayım. Senin orada ne işin var? Yok artık.
Guys, guys, guys! Siren Head is achter me aangekomen. Gast, ik heb mijn handen. What the hell?
Oha o ne lan?
Oh, stop.
Ne olmuş bu adama?
Wow, dude. Siren Head kwam net achter ons aan. Hoe dan?
Adamın elleri kan mı, bana mı öyle geldi? Oha. Oğlum kocaman lan. Binaların kaç katı yüksekliğinde? Şuna baksanıza. Yok ya. Evet arkadaşlar şimdi ise ne yapıyor? Siren Head neredesin? Abi yok apartmana çıkmış. Apartmana çıkmış. Senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var?
Bak bak adam yakınlaştırılmış bir lensle bakıyor. Baksanıza çok yakını gösteriyor lens. Ananı satayım. Siren Head senin orada ne işin var? Senin orada ne işin var? Bir an Eyfel Kulesi'ne benzettim Siren Head'i. Oha. Arkadaşlar bu bir oyun mu yoksa gerçek hayat mı? Buna siz karar verin. Bir an oyuna falan benzettim ama ne bileyim kararımı veremedim ya. Yok artık. Ya ben bu Siren Head'den hep korkmaya başladım arkadaşlar. Sürekli rüyalarıma girip duruyor. Ya siz niye bağırıyorsunuz? Abi yuh. Arkadaşlar Siren Head şu anda elektrik direğinin üstünde. Abi kocaman değil mi? Şuna bakın. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu çok korkunç. Şuna bakın. Bak siren sesleri hiçbir zaman susmuyor. Durmuyor bunlar ya. Of ya. Bak bak. Arkadaşlar Siren Head bu sefer apartmanın üstüne çıkmış. Ama bu kocaman ya. Yok böyle bir şey, haksızlık ya. Bu niye kocaman bir şey ya? Arkadaşlar dinozor gibi büyüklük ya. Öyle bir şey olamaz yani. Ah bir, ah bir şey dinozorların e, nesli tükenmeseydi, seni öldürseydi. Sizce arkadaşlar dinozorlar mı daha güçlü, Siren Head mi?
Издалека, да, за этим.
Bak bak Siren Head oğlum kimle kapışıyor?
Пирамида
Adam bıçak atıyor Siren Head'e.
своим мечом.
Çok garip değil mi ya?
Главное не подходить. Эй, тихо, тихо.
Shit! Ik hoor Siren Head.
Oha.
Hij wou...
Siren Head'in seslerini duyuyor.
Guys, guys, guys.
Çok güzel değil mi arkadaşlar bu şarkı?
Dit is sirene. Oh, oh my god.
Oha, Siren Head'e bak. Siren, Siren Head.
Siren Head coming
Siren Head şu an apartman arkasında.
Mensen,
Ya bu çok korkunç. Şuna bakın, kocaman değil mi arkadaşlar? Siren Head adamın...
Heck, guys. Ik zie Siren Head nu aankomen hier zo.
Abi Siren Head şu an apartmanın arkasında. Abi yuh.
En ik zie daar ook in de verte Slenderman.
Oğlum onları satayım, Slenderman de orada.
Siren Head komt steeds dichterbij. What the heck?
Onları satayım. Lan patladı.
Wow, Slenderman staat hier ineens.
Ha! Siren Head öldü. Siren Head öldü. Abi şuna bakın. Oğlum Siren Head. Bak şimdi şimşek çarpacak sana. Kaç oradan kaç. Sen...
Oh my god, guys.
Siren Head kaçamadı ya.
Ik weet niet of jullie het kunnen zien. Maar daarachter